Herkese merhaba arkadaşlar. Müzik devlerini tanıyalım kısmında bu hafta Wolfgang Amadeus Mozart'ı işliyoruz. 27 Ocak 1756'da Avusturya'da Salzburg şehrinde dünyaya geliyor. Babası Leopold Mozart, Salzburg Başpiskoposluğu Saray Orkestrası'nda keman çalan, birçok besteler ve keman için metot yazan bir müzikçi. Yani aileden geliyor bu yetenek. Oğlu Wolfgang 3 yaşına geldiği zaman kendisinden 5 yaş büyük olan kız kardeşi Maria'nın çaldığı klavsen parçalarını belleğine yerleştirip kendi kendine çalmaya başlayınca ondaki mucizevi özelliği fark ediyorlar. Yani müzik hafızası mükemmel. Hele bir gün minik Wolfgang eline geçirdiği bir nota kağıdına daha kullanmayı bile beceremediği kocaman tüy kalemle konçerto çiziktirdiğini görünce ona ciddi olarak klavsen dersleri vermeye başlıyorlar. Gerçekte de Wolfgang'in iyi bir müzikçi olmak için doğuştan olağanüstü özellikleri vardı. Kulağı bir kemanda bir notanın 8'de 1'i kadar akort düşüklüğünü fark edecek derecede hassastı ve çirkin seslere, gürültülere karşı tepkisi ise baygınlık geçirecek ölçüde şiddetlenebiliyordu. Bu da kulağın hassasiyetinin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Bizim hassas olarak sayabileceğimiz kulaklar bile bu notalar arasındaki bu kadar minik kaymaları bile fark edemeyecek kadar hassas olamıyor. Ama burada gördüğümüz şey bir absolut kulak dediğimiz özellik. Absolut kulak en ufak bir nota, en ufak bir sesi bile çok ciddi boyutta fark edip algılayabilecek kadar hassasiyetli diyebiliriz. Wolfgang klavsen, keman ve org çalmalarındaki ustalığıyla her şeyden fazla doğaçtan çalışlarıyla dinleyicilerini hayrette bırakıyordu. Doğaçtan dediğimiz şey doğaçlama arkadaşlar. Yani daha öncesinde bir provası olmamış, hatta o an yazılmış, o an kendi içinden geldiği şekilde çalıyor. Daha öncesinde bunun provasını yapmıyor. Bu melodiyi daha önce çalmıyor. Müzik aletlerini çalmakta gösterdiği kolaylığa denk bir kolaylıkla beste de yapmaya başlıyor. 5 yaşında konçerto ve 7 yaşında senfoni meydana getiriyor. 5 yaşında konçerto dediğimiz şey hocam, şimdi şöyle. Konçertonun öncelikle anlamını bilmemiz lazım. Senfoni tabii ki biraz daha ileri yaşlarında, 7 yaşta aslına bakarsanız düşük ama birazcık olsun kendini pişirmiş olduğunu düşünüyorum. 7 yaşındaki senfoni dediğimiz şey uzun uzun çalmaktan bahsediyoruz. Yani bütün bir orkestra için bestelenmiş. Teker teker her bir enstrüman için teker teker bestelenmiş ve nakşedilmiş olarak. 5 yaşındaki konçerto yazmaları ise konçertonun anlamını tekrar bir özelliğini bilelim. Konçerto ise bizim bir enstrüman üzerinde çalgıcının yani enstrümanistin Bütün profesyonelliğini gösterebilme yetisi. Buna denk olarak da besteciler genellikle bir enstrümanın özelliğini ve bir enstrümanın ustalığını gösterebilmek için ona has veya 2-3 tane onun yanında da çalabilecek enstrümana besteler yapıyorlar. Ama bir enstrüman çok daha önde oluyor. Yaşamının ilk 12 yılında babası ve kız kardeşiyle birlikte konserler vererek boydan boya dolaştığı Avrupa'da geçtikleri her kentte hayranlık ve ilgi topluyor. Saraylarda krallar ve kraliçeler önünde de çalıyor. 14 yaşındayken ilk opera eseri Lucio Silla Milano'da çalındığı zaman Mozart kendini opera sahnelerinde de üstelik operanın vatanı İtalya'da kabul ettirmiş oluyor. Çünkü ana dili Almanca ama İtalyanca eserlerde İtalya'da özellikle kabul ettiriyor kendisini. Papa tarafından kabul edilerek ona o güne kadar sadece büyük ustalara layık görülen Altın Mahmuz unvanı ve şövalyelik beratı verildi. Mozart bilinci salt, şarkı ve müzikten oluştuğu için kendini o günlerdeki bu ihtişamlı olayların cazibesine kaptırmadı. Bu ne demek? Bilinci salt derken salt şarkı, sadece şarkıdan, melodiden ve müzikten oluşan bir şuura, bir bilince ve bir yapıya sahip Mozart. Bu yüzden o ihtişamlı ünvanları alıp da üzerine müzik hayatında bir duraklama anı asla yaşamıyor. Sadece besteleriyle uğraştı. Bu uğraşını durmadan inatla, ısrarla yürüttü. Fotoğrafta, resimde en azından <laughs> gördüğünüz babası, ablası ve kendisi. 25 yaşına kadar rahat ve huzur görmeden o kentten bu kente dolaştı, han köşelerinde barındı, bazen yiyeceksiz kaldı, kar ve yağmur yağarken atlı yolculuklar arasında titreyip durdu. Bu meşakkatli yolculuklar esasen sağlıksız ve zayıf olan bünyesini oldukça yıprattı. Mozart'ın hayret uyandırıcı bir başka yönü de birbiri ardına geçirdiği tifo, çiçek ve mafsal romatizması gibi o zamana göre ölümcül olan hastalıkları atlatması ama buna rağmen ürün vermeye devam etmesi ve keyfini hiç bozmamasıdır. Ablası Maria onun bu yolculuklarında ben ülkesine teftişe çıkan küçük bir kralım diyerek kendince bir eğlence yarattığını, geçtikleri kasaba ve köylere bir takım uydurma adlar taktığını anlatır anılarında. Bunları tabii ki bazı yazılarla, yazıtlarla ulaşıyoruz. Çünkü hakkında bildiğimiz tek şey anılardan, bestelerden ve tabii ki resmi törenlerden kalma. Maalesef Mozart'ın ileriki seviyelerinde bahsedeceğim zaten birazdan. Mozart'ın hayatıyla ilgili acıklı dönemler de var. Kariyeri onur ve şan yönünden parlak biçimde sürmesine rağmen maddi durumunu düzelmedi.
Yaşamı boyunca sonu gelmeyen para sıkıntısı çekti. Ona övgüler yağdıran krallar bile hasis davrandılar. Hasis ne demek burada? Daha cimri davrandılar. Sadece dersler vererek ve halk konserleriyle yetinerek hayatını kazanmaya çalıştı. Mozart'ın 36 yaşını doldurmadan 5 Aralık 1791'de Viyana'da öldü. Cenazesi fakir cenazeleri için uygulanan biçimde kaldırıldı. Mezarının nerede olduğu ise bilinmemektedir. Söylenenlere göre Mozart'ın tanıdığı insanlar arasından sadece 6 kişinin katıldığı katedraldeki cenaze duasından sonra bu küçük kafile şiddetli yağmur nedeniyle mezarlığa kadar tabuta eşlik edemeyince cenaze aceleye getirilerek dilenciler için ayrılan bir mezara gömüldü. Bu en fenası, bütün araştırmalara rağmen bu mezarın yeri öğrenilemedi. Tabutun nasıl olup da sahipsiz kaldığı ise ölüm sebebi gibi hiçbir zaman anlaşılmadı.